Araçta bir şey var mı görünen? Ben gözümle bir şey görmedim. Yakınlaş.
Dibinde var. Ön tamponda ve dibinde varmış sıkıntı. Yani taşlara sürten yerde.
Şimdi bak burada ön tarafta bir şey var ya, hani böyle bir şey tekerin üstünde. Onu da vinçle şey takarken aslında zarar görmüş.
Hı hı. Evet.
O bir de bir çamurluk o. Çok önemli değil yani.
Bir şey Fırat, bu araba balon yöntemiyle su yüzüne çıkartıldı. O balonun takıldığı yerde şu an arabanın bu... Hah, çok iyi oldu. Bu balonun takıldığı yer işte. O izler o yüzden var.
Tabii tabii bak şimdi. Ya bu da arka tarafı. Bu da arka tarafı. Yani mümkün değil. Hani biraz kafamı yani kafa yormaya çalıştım Engin. Dedim ki ya acaba hani şey mi falan ama araçta bir şey göremedim. Yani burada işte ön tarafa geldim. Bu arada anladığım kadarıyla camlarda film var. Tam göremiyoruz. Şimdi burada bir iki detay var dikkatimi çeken. Şu ön taraf
Sen içeriği görmedin mi Fırat? Özür dilerim.
bak, yok yok başka bir şey söyleyeceğim. İçeri varsa sen bir versene falan görürüz.
Var var. Bak vereyim ben.
Şimdi bak Engin, buradaki bir detayı söyleyeyim arkadaşlar. Buradaki bir detay silecekler. Araç çalışır vaziyette olduğunu gösterir. Yani çünkü benim anladığım kadarıyla, yanlışırsam düzeltin lütfen. Aracın silecekleri çalışmış Engin. Sonrasında bir diğer detay, şoför camı açık.
Hı hı.
Airbag'lerin şeyini biliyoruz, patladığını biliyoruz. Fakat şoför tarafının patlamadığına dönük bir iddia var. Fakat aracın hiçbir tarafında hiçbir şey yok.
O zaman ben sana göstereyim Fırat.
Gri parça.
Bak burası ön tampon Fırat.
Tamam, onun parçası bulundu zaten.
Evet, bak orada gösteriyor alt tarafta zaten. Oynata oynata gidelim. Bu aracın dibini gösteren herhangi bir görüntü yok tabii ama dibinde çok ciddi bir hasar varmış zaten. Taşlara sürtündüğü için. Biraz sonra aracın içini de gösterecek. Bak aracın içi de bu şekilde. Sadece yolcu koltuğundaki airbag açılmış. Muhtemelen acaba airbag'in açılmasıyla birlikte mi silecekler çalıştı? O konuşulur, tartışılır.
Hayır şöyle, yan airbag açılmış Engin. Ön airbag
Evet evet. Dedim ya, sürücü koltuğunun yanındaki koltuk.
yok yok, o yani sol şöyle. Şimdi bu normalde yanlış değilsem tabii bunu şey daha iyi bilir. Şuradaki şeye de açılmamış Engin. Torpidodaki de açılmamış.
Yan taraftaki açılmış yani.
Yani bu
Görünen yer. Sağ taraf, cam tarafı.
cam tarafından açılmış.
Anladım, anladım.
Yani yanlışım varsa şey daha profesyoneller düzeltsin lütfen.
Şu an karşıda görünüyor zaten.
Evet.
Torpidonun üzerinde olsa zaten görünür yani. Orası parçalanmış olur, çıkmış olur.
Tabii. Bu Toyota marka değil mi?
Evet.
Evet, Toyota marka. Bakalım.
Camın açık olduğunu görüyoruz. Daha sonra da zaten yükleniyor Fırat. Ama Birçok yerde de zaten çıktı. Bazı görseller de vardı bugün gözüme çarpan. Özellikle araç kaldırılırken oradaki muhabir arkadaşlar da belirtiyor. Aracın altında ciddi bir darbe var. O darbe de muhtemelen işte sürüklenirken o taşların vesaire neden olduğu darbe olduğu söyleniyor. Ama onun dışında araçta herhangi bir şekilde makyaj kısmı deniliyor ama dış kısmında herhangi bir problem görünmüyor. İstiyorsan adli tıp ön otopsi raporu ile ilgili de bilgileri paylaşalım Fırat. Bir
Onu paylaşırız. Şu Engin, senden ricam ya, bu arabanın bir görüntüsünü bir tekrar bir açalım şöyle.
açalım.
Böyle bir, Lerzan Hanım teşekkür ederiz destek için. Bu değil değil mi? Bu senin paylaştığın bu değil değil mi?
Bu Fırat. Biraz geriye al. Heh.
Tamam, bir saniye şöyle. Araç vitesine bakmaya çalışacağım Engin. Otomatik bir araçsa.
Yok, otomatik değil.
Otomatik gibi duruyor sanki. Bu videoyu bana atar mısın? Ya da orada vites çekildi diyorlar. Vites çekildiyse arkadaşlar vites hangi şeydeydi? Park halinde miydi vites? Vites park halinde, vites nasıl park halinde olur ki? Ben onu anlamadım yani.
Şey mi demek istiyorlar acaba? Vites boşta, el freni çekik mi demek istiyorlar acaba?
El freni çekili diyorlar. Nasıl yani? Nasıl öyle olacak onu anlamadım.
Ben bir aratıyorum şu anda daha yakından bir görüntü var mı diye ama. <clears throat>
Yani bu biraz tuhaf bir şey tabii ki Engin. Yani hani o tabii ki onu şey daha iyi açıklar Engin. Şimdi siz de bir bakın arkadaşlar, ben yanılmayayım. Şimdi eğer bu bir Toyota'ysa bu Jeep gibi bir şey bu duruyor. Bu biraz RAV4 gibi bir şey Engin. Dur bir fotoğraf çıkaralım çünkü ben ekleme yapamıyorum.
Şöyle yapalım Fırat, dur ya, biz niye uğraşıyoruz ki Allah aşkına, bekle. Sen bana
Dur dur, ben halledeceğim fotoğrafı. Şimdi bu RAV4 Engin eğer buysa eğer. Şimdi airbag böyle patlıyor normalde.
Hı hı.
Yani senin gösterdiğin videoda ise airbag farklı bir yerde patlıyor. Yani sağ yolcuda patlıyor anladığım kadarıyla.
Evet, sağda patlıyor. Yani burada patlıyor.
Cam kenarı.
Yani bu buradaki cam aslında, yani gördüğümüz cam ama önde de birinin patlaması lazım diye anladım ben. Ama tabii ki şeye bakacağız. Yani mesela panik halinde çekilmiş olabilir diyen var. Doğru olabilir. Yani bunu bilmiyoruz tabii ki. Oradaki ama şunu unutmayalım. Tabii ki bunu teknik ekip açıklayacak. Şimdi biliyorsunuz kaza durumlarında araç kendini kilitler. Yani çalışmaz, yani hiçbir doğru düz hiçbir aksam çalışmaz. Mesela emniyet kemeri dahil orada çalışmaz. İşte el freni, vites çalışır mı onu bilmiyorum. Bir de su altına düşüyorsunuz. Hani panik halinde dediğiniz aşağı doğru giderken mi olabilir? Yani kendini kurtarmak için çekmiş olabilir. Tabii ki bunların hepsini o araştırmada göreceğiz. Opsiyonel belki olabilir. Bütün hani bu biz sadece zaten ihtimalleri değerlendiriyoruz arkadaşlar. Burada oturup tabii ki teknik heyet adına şey açıklayacak halimiz yok. Ama ben sizin tekrar dikkatinizi çekeyim. Bugün kafamı karıştırdı Engin. Birincisi bu geniş alan olduğu söyleniyor. Bu geniş alan olduğu söyleniyor. Şöyle devam ediyor. Bu geniş alanda şu iki bank arasından aşağı doğru uçtuğu, yani ya da düştüğü, itildiği söyleniyor. Düştüğü yer böyle bir yer olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Teknik raporu, yani oradaki bilirkişinin bir raporu olacaktır. Olay yeri raporu olacaktır. Bunları göreceğiz. Aracın son hali de bu. Beni ikna etmedi. Yani ben bu durumda şey olmadım. Ama tabii
Fırat şeymiş bu, Toyota Fortuner. Birinci nesil bir araçmış.
evet, olabilir.
Öyle geçiyor adı. Yapay zeka öyle söylüyor. Otomatiği de varmış, manueli de varmış. Resimde anladığım kadar manuele benziyor ama daha detaylı bilgi zaten çıkar bugün yarın.
Takip edeceğiz Engin. Bu kadar.
Ya üzücü bir şey daha var böyle. Ben görünce bir içim sızladı Fırat. Elif'in babası polis memuruymuş ve 2 yaşındayken vefat etmiş. Soldaki mezar Elif'in babasının mezarı. 2 yaşındayken babasını kaybetmiş. Polis memuruymuş. Elif de babasının yanına defnedildi. Bunu da böyle vermiş olalım. Yani şeyle ilgili, adli tıp raporu ile ilgili aslında, ön otopsi raporu ile ilgili daha doğrusu beklenenin dışında aslında bilgi geldi. Herhangi bir darp izi yok. Herhangi bir kurşun yarası yok. Boğulmadan kaynaklı bir ölüm olduğu söyleniyor. Tabii bu demek değildir ki ha tamam o zaman kendiliğinden olan bir şey. Bakın Fırat sabahtan beri anlatıyor. Bir sürü çelişki var. Araba nasıl uçtu, nasıl oldu, nasıl bitti, neler yaşandı, bunların hepsinin ortaya çıkması.